İki kanat. Bizim ahşap evimizin kapısı Kastamonu'da iki kanatlıydı. Biri hep kapalı dururdu kanatların ardında demir dayak. Gece olur, karanlığın haşyetinden kapanırdı tek kanat. Boyasızdı tahta kapı. Bu yanıyla güvenirdim ona. Yıl elli üç. Üçteyim. Dövüşmek üzereyken bir yaşıtımla Malenkof diye bağırmışım öfkeden patlayarak. Zavallı arkadaşım hiçbir şey anlaşılmayan bu telaffuz karşısında şaşırıp kaçtı bağıra ağlaya. Sonra kızlar geldi. Bir kanadı açılmayan boyasız kapının önündeki betonda rond yaptılar ve raspa oynadılar. Raspa raspa ras, Kore'ye mektup yaz.